İnsan sanır ve zan yapar zaten, hamdır, ilk hakikati budur. Ama unutmayın, ilim geldikçe ehli sünnet itikadından gelen ilime tabi olan insan kurtuluşa doğru ilerler. Şimdi insanı zaten başını anlattık, hidayet kime geliyor? Bize geliyor. Biz kimdik? Bizim hakikatimiz neydi? Zahir günahkardık. Zahir Kur'an'dan, sünnetten uzaktık. Yani masumluk yok. Sahabe e, öğrendik. Sahabe e, müşrik gibi, yani dinleri yoktu. Hanif dininde olan belki vardı. Ama genelde değildi. Hazreti Resulullah kabul etmek çok zordu. Şimdi bize kolay kılınmış. İslam alemin içinde doğmuşuz. Analar babalar bozuk bozuk ama Müslüman. Piyasa Müslüman. Ezanlar okunuyor ülkemizde. Anladınız mı? E bu işte sıkıntı orada. Allah hidayeti verdiği zaman hakikat neydi hatırlayın. Hidayeti verdiği zaman gazı da veriyor. Bedeni anlattık. Bedeni, bed, emir alemini anlattık. Bedene emir geldi, iş bitti. Beden yani biz namaz kıl dediğimiz için kılmıyor. Kılmayacağımızı biliyor Allah. Bedene diyor ki kıl sen. İşte Allah Celle Celaluhu o kafir, o münafık nefsi de be namazı bozmasın diye ne yapıyor? Gazlıyor. Aslansın, kaplansın, şeytanı gönderiyor. Gönderen Allah ya. Ama nereye kadar? Hakikati işitene kadar. İşte mana alemi tasavvufta da hakikat budur. Bunları anlattığın zaman, ilim bunu söylediği zaman duraklayacaksın. Ha diyeceksin, sanıyordum, zan yapıyordum, gaza da gelmişim. Artık ben gazı bırakıyorum. Ben muhtaç olacağım. Tasavvufta nice e, şeyler vardır ilk etapta. Allah göstermez bak, verilecekleri göstermez. Allah Celle Celaluhu hatta zayıflıklarından dolayı rüyalar, böyle haller bilmem ne. Hatırlayın, Sofiliğin başına dönün. Nispet kokusu aramalar, tuhaf tuhaf hareketler, rüya görünce coşmalar. Bunların hepsi aslında zayıflık alametidir ama o, o tarafta kalırsan onların hepsi güzel diye zannediyorsun. Ne kadar güzel rüya gördüm, ne kadar güzel nispet kokusu gibi bak bak bak. Bu halbuki neymiş bak, ilerlediğin zaman görüyorsun ki bunların hepsi zayıflıktanmış. Asıl şimdi başladı. Allah rızasına asıl şimdi girdik. Sebebi ne? Bak o zaman seni uçuruyor, uyanık olsana. Halbuki Allah kaidesini koymuş, kim benim rızamı istiyorsa sıkıntılı olacak diyor. Sıkıntılı. Sıkıntı. Bak şimdi öteki hale dön, uçuyorsun ya, ne sıkıntısı var orada ya? Sıkıntı yok ki orada. O gün övülemezse sıkıntı yaşıyor herif. Övgü kalbine gelmediği zaman sıkıntı yaşıyor. Sıkıntıya bak. Kendi övülmezse Rabbini övme diye bir derdi yok. Bir Müslüman görecek, dümenden övecek. Sultanı varsa dümenden e, göğe çıkaracak. Başka bir şey var mı? Yok. Hakikatlere bakın. Hakikatler akıyor geliyor. Halbuki nasılmış gördünüz mü? Ciddiyete büründüğün zaman, islaha girdiğiniz zaman, yani levvame ve otoparkına girdiğiniz zaman bunları yaşayacaksınız. O artık uçma, kaçma, rüya beklemelerin hepsi alınacak.
Ciddiyet başlıyor, sıkıntı başlıyor, nefsi sıkıntıya alınıyor. Sıkıntı çekiyor nefis. İlla piyano kafana düşmeyecek, araba sana gelip de vurmayacak. İlla muhakkak hastalanmayacaksın, kansere gelmeyecek, böyle bir şey yok. Olabilir ama gelmeyecek. Olacaklar bu. Nefsi darlatacaklar. Evliya olan nefs evliya değilim diyor artık. Ne kadar sıkıntı onun için biliyor musun? Allah Celle Celaluhu rızkı verdiğini gösteriyor. Onu bana vermedi diye sıkılıyor. Allah Celle Celaluhu artık işitmeye başlıyor. Ruhu alıyor Allah, berzaya çıkartıyor. Emir alemi zaten onda. Berzahta da ruh var. Nefis kaldı çıplak. Nefis kaldı boşta ama bunlar için işitince tribe girmeyin. Dönünce çözmeyin. Yani kendi kendinize oynamayın. Bu levame durağına girmiş bir ruh, bir nefistir. O zaman zaten o bunları yaşayacak. Bunları da yaşıyorlar. Böyledir. Çok sıkı. Yani sıkıntı nefsten kaynaklanıyor. Uçan nefs günahkar olduğunu öğretiliyorlar ona. Bak diyorlar artık nefse, ruh artık nefse tezkiye, ruh nefse nasihat çekiyor. Ruh nefse hakikati gösteriyor. Nefs bunalımda. Yıllarca, yıllarca şeytanla kardeş gibiydi. Yani sevdiğinden ne şeytan nefsi sever kardeşler, ne şeytanı, nefis şeytanı sever. Birbirlerini gazlamaktan dostlukları. O dostluk bitiyor ya. Gene şeytan musallat oluyor ama ilahi hikmet üzerine geliyor artık. Yani her şey değişiyor. Allah'ın tasavvuyetine giriyor insan. Mürşid-i Kamil o zaman işte işlemi alabilir. Sofi o zaman doktor oluyor. O zaman öğretmen oluyor. Ondan önce olmuyor. Olamaz. Allah'la arası güzel olmayan olamıyor canlar. E şimdi biz hakikat işittik. O taklitten gidemeyiz. Taklit şuuru bilen yoktu orada. Taklidi iman sahibiyim. Tahkiki geziyorum. Şaka gibi. Artık bitti. Hakikati işittik. işimiz bitti. Kaçamayız. Bunlarla yüzleşeceğiz. Ha, devamlı kovalayan kazanır kardeşim. Devamlı kovalayan levameye muhakkak ulaşır. Ama devamlılık istiyor. Bunu da anlattılar. Bakın el kalpten gene geliyor işte. Akıyor ya, oradan geliyor. Okul gibi düşünün. Dünyadayken bir makam mevki istedin. Doktorluk işte, avukatlık, ne bileyim diye bir şeyler. Ne istiyor sistem? Okuyacaksın kardeşim. Üniversiteye kadar ulaşacaksın. Üniversiteye gideceksin. Her gün derse gireceksin. Gireceksin. O imtihanlara gireceksin. Böyle olunuyor değil mi? Öyle bir şey var. Üniversiteyi kazandım. Ben gelmiyorum. Diplomamı ver. Olur mu? Olmaz. Aynısı, aynısı, aynısı. Manada aynı şeyler dönüyor. İşte böyledir bu işler.
Arada bir uğrayayım, bir arada gözükeyim. O zaman o esfelin de olmasan, levvame olursan sarhoşluk hali kalıyor. Her geçen günde geçiyor. İnsan laçka oluyor. Bak görüyorsunuz burada test ediyoruz, görüyorsunuz. Kopukluklara bakın. Ayda bir gelmeler, haftada bir uğramalar, üç ayda bir gelmeler, günah çıkarmalar. Bunlar kötü. Ha, emmare adam için tamam ama yazık değil mi? Şiddetli bir ölüm seni bekleyecek ya. İlim bunu da söylüyor bize. Şiddetli bir ölümden bahsediyor. Esfel'i zaten anlatmıyorum. Esfel'in ateşe girecek. Kesin bilgi yayalım. Sofi olsun hiç önemli yok. Kesin bilgi yayalım. Bak bu kadar basit. Emmare de yalnız ateşe girer. Emmarenin başı çok belaya girer. Kabirde azap görür. E, mahşerde rezil olur. Rezil derken o eziyetleri güneş bir santim aşağı indiğiniz için yakıyor ya, bunlar yaşar ve cehenneme gider. Hesapta hesap veremez. Yani himmet yok. Unutmayın. Bakın şefaat denen unsur en düşük levvameyedir. Bak net, net. E ama bunu adet yaparsanız, gelir giderseniz bu adet olur. Levvame anlık yaşarsınız ama bir hafta yoksunuz. İlim böyle mi? Ölçü biziz burada. Biz böyle mi yaşıyoruz? Ben bir kayboluyorum, bir hafta sonra mı geliyorum? Kayboluyorum, bir ay sonra mı geliyorum? Bir düşünün bakalım azıcık. Bir düşünün bakalım. Nefes alıp verden, versen dünyada öyle değil mi? Nefesi kesersen ölürsün. Yemek yemezsen bitersin, su içmezsen ölürsün. Bak ne kadar net. Bedenin ölmesi gibi. E devamlı talip olmazsak. Tabii ki insan çalışıyor, devamlı olmuyor ama gerçek masum, gerçek sebep diyorlar buna. Şey gibi okula nasıl gitmezsin ama gerçekten hastasın, raporunu alırsın, geçerlidir, doğrudur. Ama öteki türlü boşluklarda biz biliyoruz ne yaptığınızı. Dünyanın içindesiniz. Dünya derken kürenin içindesiniz değil. Malyan işlerin, oyunların ya da YouTube'ların ya da işte sosyal medyanın, ya ne bileyim işte kafanıza göre düşünün neye düştüğünüzü. Bir şeyin peşinde gidiyorsunuz. Alaycılık yapıyorsunuz. Nefsiniz bu hakikatlerle alay ediyor. Bakın bir yanınız neydi? Esfelin. Esfeline düşüp düşüp duruyorsunuz. Yazık değil mi? Günah değil mi? Yazık değil mi? Günah değil mi? Size örnek bir kul da gönderilmiş. Size mürşit örnek bir sofi göndermiş. Bu sofi öyle mi yaşıyor? Bu sofi öyle mi yaşıyor? Şeriata dikkat mi ediyor? Bir düşünün. Devamlı niye kovalıyoruz biz? Şuurumuz var diye kovalıyoruz. Bak size nasihat ediyoruz, şuurlanın. Çünkü kendiniz bunları bulamazsınız, bilemezsiniz. Size daha ne yapsın mürşitleriniz? Ne yapsın? Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamıyor da. Bak yılların sofisiniz, nefis ispat dersleriniz var. Tık yok tık. Şaka gibi.
Çeki düzen verin. Aklı kullanın. İradeyi kullanın. Her şey net çünkü. E söylüyoruz diyoruz diyoruz ama arkadaş istirahat yok. E yoksa kardeşim oturacaksın, düşüneceksin. Sen o zaman ya hırsızsın ya aldığını zanneden bir ahmaksın. Ama dur de buna. Dur desen Allah sana yardım etmeyecek mi? Mürşidi sana himmet etmeyecek mi? Bu kadar himmet eden mürşid niye etmesin? Bu kadar basit. Şimdi biz istifade ediyoruz da karşılığı var. E siz de edin, karşılığını siz de alın. Bu kadar basit. Levvame durağına yerleşin. Mulimeye doğru dönersiniz. İlham gelir sizi bulur. Verilir. Allah cömerttir. Sultanlar cömerttir. Ama talep yok. He, dikkat edin. Nasihat geldi. İşittim mi işim bitti kardeşim. Bu kadar basit. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım.